dizlerimize kadar girip testilerle, bidonlarla su taşıyıp evde içebiliyorduk suyunu. Ama şimdi maalesef yanına yaklaşamıyoruz. Sapanca Gölü de artık kurumu aşamasına gelirse su ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Ağaçların önüne kadar gidiyordu. Oraya taş falan koyuyorduk işte ağaca zarar olmasın diye dalga vurduğu zaman yoksa gelirir ağacı. Çıkamıyoruz. Eskilerinin altı falan işte sıfır su vardı orada. Komple bu arka tarafımız su halinde suydu. ama bizim burada 100 metreyi falan bulduk ki bu daha önce görmediğimiz bir rakam yani. Daha önce bir 50-60 metreler falan çekildiğini biliyoruz. Şu anda 100 metre ve rekor denilebilecek bir seviyede şu an. Su gittiği zaman buranın sihri gibi bir şey diyeyim ben size ortadan kalkıyor yani o güzelliği ortadan kalkıyor. Ortadan kalktığı zamanda burada tabii bizim işlerimizle Haliyle biraz biraz bozulmaya başladı. Bizim gibi burada yaşayıp büyüyen insanlar için özellikle bu halini görmemiz yani bizi çok üzüyor gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim, yani göle baktığımız zaman üzülüyoruz gerçekten. Gölün yani sahile indiğimiz zaman suya baktığımız zaman biz bir huzur içimizi kaplardı ama şu anda bir sıkıntı görüyoruz yani suya baktığımız zaman gerçekten. Bizim de çocuklarımız, çocuk çocuklarımız yani ileride ne yapacaklar, yani içmeye su kalmayacak böyle giderse. Sahip çıkmamız gereken en önemli yaşam kaynağımız bizim burada göl. Bu göle sahip çıktık, çıktık çıkamazsak gelecek nesiller artık burada balık avlamak yerinde artık ne, av, ne avlarlar bilmiyorum da sinek avlarlar büyük ihtimalle. dizlerimize kadar girip testilerle bidonlarla su taşıyıp evde içebiliyorduk suyunu. Ama şimdi maalesef yanına yaklaşamıyoruz. E, Sapanca Gölü de artık e, kurumu aşamasına gelirse su ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Alanlarda zaman zaman gerek gündüz ailelerle gerek gece gençler bu alanları fırsat bilip açılmaları fırsat bilip piknik veya eğlence amaçlı çeşitli aktiviteler içerisine giriyorlar. Ama giderken de pisliklerini bırakıp gidiyorlar. Bu çok üzücü bir olay. Temiz tutmak lazım. Temiz tutmazsak yarın içecek su bulamayabiliriz. İnsanlar gelmiyor. Yani daha önce yüzme yeri yüzme gelirlerdi. Şimdi yüzme yeri olmadığı için vatandaş çekildi.